Merhaba sevgili ikinci sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere zaman ölçüleri ile ilgili problemler çözeceğim, anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce siz videoyu durdurup kendi çözümünüzü yapın. Daha sonra benim yaptığım cevapla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Birinci soruyu hemen okuyorum. Tuğba saat on beşte evden çıkmış, on dokuzda eve dönmüştür. Tuğba eve ne kadar süre sonra dönmüştür? Yani döndüğü saatten gittiği çıktığı saati çıkarma yapacağız. Böylece ne kadar süre dışarıda geçirmiş, ne kadar süre sonra dönmüş öğrenmiş olacağız. Bunu iki farklı şekilde yapabiliriz sevgili öğrenciler. İlk önce on dokuz böyle yazabiliriz. on dokuz sıfır sıfır saati tam dijital saatte gördüğümüz gibi. Altına da on beşi yazarız. Şurası dakikalar bölümü. Dakikaları çıkarırız. sıfır zaten. dokuzdan beş çıktı dört. Bakın dört saat dışarıda kalmış. Ya da şöyle yapabilirsiniz. on dokuz ve on beş. Sadece on dokuz ve on beşi de çıkarabilirsiniz. Yine aynısı. Demek ki dört saat sonra eve dönmüştür. Bu şekilde cevabı yaptık. İkinci sorumuz. Mert'in kolundaki saat her bir saatte altı dakika geri kalmaktadır. beş saat sonra normal saatler on otuz olduğunda Mert'in kolundaki saat kaçı gösterir? Şimdi buradaki saat arızalanmış ve her bir saatte altı dakika geri kalıyormuş. beş saat sonrasını bize soruyor. Şimdi her saatte altı dakika geri kalıyorsa o zaman biz beş ile altıyı çarparız. Çünkü beş saat geçecek. beş tane altı saydığımız zaman altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Demek ki otuz dakika geri kalacak. Normal saatler herkesin saati on otuz iken bu saat otuz dakika geri kalacağı için ne yapıyorum? otuzu çıkarıyorum. Bakın otuzu ne yaptım? Dakikalar bölümüne yazdım. Şimdi çıkarıyorum. sıfır, sıfır. Tamam, dakikaları çıkardık. Saatlerden çıkaracak bir şey var mı? Yok. O zaman bunu da buraya yazarım. Demek ki Mert'in kolundaki saat o zaman saat onu gösteriyor. Normalde on otuz olması gerekiyordu ama arıza yaptı. Geri kaldı. Böyle bu şekilde. Üçüncü sorumuz biraz zor bir soru. Okuyalım. Akşam yirmi ikide yatan Emir sabah sekizde kalktı. Emir toplam kaç saat uyumuştur? Şimdi burada yapacağımız iki işlem var. Birincisi akşam yirmi ikide yattı Emir ama o gün yattığı gün saat yirmi dörtte bitiyor. Sonra yeni bir gün başlamış. Yeni günde de saat sekize kadar uyumuş. Biz ilk önce yattığı günü hesap edeceğiz. Örneğin diyelim ki salı günü yattı yirmi ikide. yirmi dörtte salı günü bitiyor. yirmi dörtten bir yirmi ikiyi çıkaralım ilk önce.
Sonra bir de çarşamba günü başlamış salıdan sonra. Orada da uyumuş. Onları hesap edeceğiz şimdi. Biz ilk önce bir salı gününü hesap edelim. sıfır, sıfır, iki. iki saat bu günde uyudu. Yattığı gün. Yeni bir günde de sekiz saat uyudu. O zaman sekiz saat, iki saatte bir önceki gün uyumuş oldu. Toplamda ne kadar oldu? on saat. Demek ki Emir on saat uyumuş oldu. Cevabı bu şekilde yaptık. Dördüncü sorumuz. Saat on dört otuzda başlayan film bir buçuk saat sonra bitmiştir. Film saat kaçta bitmiştir? Evet, on dört otuzda başladı. Yazalım. Ve bir buçuk saat sonra bitti. Bir buçuk saati nasıl yazarız? bir saat otuz dakika. Bu şekilde yazarız değil mi? Ve bunları toplayacağız. Çünkü saat ilerledi. sıfır, sıfır daha sıfır, üç, üç daha altı. Bakın dakikaları ayrı topladım. Bunlar dursun. Birazdan bir işlem daha yapacağız burada. Şimdi de, e, saatlere geldik. dört, bir daha beş, bir aşağıya. Ne oldu? Film on beş altmışta bitmiştir. Şimdi on beş altmış diye bir saat olmaz. Çünkü altmış dakika olduğunda bir saate döndürmemiz lazım dakikaları. O zaman buradaki altmış dakikayı alıyoruz. Bir saat yapıp yan tarafa veriyoruz. Ve ne oldu? Saat on altı oldu. Burada dakika kalmadı. altmış dakika vardı. Hepsini gönderdik. O zaman sıfır sıfır. Demek ki film saat on altıda bitmiş. Bu şekilde cevabımızı yapmış olduk. Eğer buradaki dakikalar altmış dakika ya da daha fazla çıkarsa buradaki altmış dakikayı yan tarafa saat olarak vermemiz gerekiyor. Bu soruda da bunu sizlere göstermek istedim. Beşinci sorumuz. yedi ay önce garanti süresi üç yıl olan bir buzdolabı aldım. Garanti süresinin dolmasına kaç ay kaldı? Şimdi üç yılmış buzdolabının garanti süresi. üç yıl kaç ay yapıyor? İlk önce bunu bulmamız lazım. Ne yapacağız? Bir yılda on iki ay var. O zaman üç tane on ikiyi toplayacağız. Toplayalım. Ne oldu? altı, otuz altı. Evet, üç yıl otuz altı ay oldu. Peki ne zaman almıştık? yedi ay önce. yedi ay geçmiş o zaman. otuz altıdan yediyi çıkaralım şimdi. Geriye ne kadar ay kaldı garantisinin dolmasına? Bunu bulacağız. altıdan yedi çıkmaz. Komşudan aldık on altı. on altıdan yedi çıktı dokuz. Komşuda iki kaldı. Demek ki daha yirmi dokuz ay var buzdolabının garanti süresinin dolmasına. Cevabımız böyle oldu. altı. Hasan iki buçuk saat süren bir sınava girecektir. Sınav sabah dokuz otuzda başladığına göre Hasan sınavdan saat kaçta çıkacaktır? Şimdi sınav dokuz otuzda başlamış. Yazalım. iki buçuk saat sürecek. iki saat otuz dakika. Toplayalım bakalım saat kaç olacak. Tabii dakikaları ayrı toplayacağız. Sonra saatleri toplayacağız. Dakikaları toplayalım. sıfır, sıfır daha sıfır, üç, üç daha altı. Saatler on bir oldu. on bir altmış. Şimdi ne oldu? altmış dakika olduğunda buraya bir saat yapabiliyorduk bunu, değil mi? Bunu bir saat yaptık ve yan tarafa verdik. on iki oldu. Burada dakika kalmadı. sıfır sıfır. Demek ki saat on ikide çıkacakmış. Bu şekilde cevabı yaptık.
Yedinci soru. Her ay iş için iki saat yolculuk yapan Hakan Bey bir yılda kaç saat yolculuk yapar? Şimdi her ay iki saat yolculuk yapıyormuş. Peki bir yılda kaç ay var? on iki ay var. O zaman ne yaparız? iki saat yani on iki ile ikiyi çarpma yaparız. Veya iki tane on ikiyi toplarız. Böyle de olabilir. Çarpmayı henüz yapamıyorsak. İkisini de göstereyim ben. Ne oldu? yirmi dört saat yolculuk yapmış oluyor. Ya da şöyle de yapabilirdik. on iki ile ikiyi çarpabilirdik. Peki bunu e, öğrenmedik ama nasıl olduğunu sizlere göstereyim. iki ile ikiyi çarpıyoruz. dört. Buraya yazıyoruz. Sonra bu alttaki iki ile diğer sayıyı çarpıyoruz. iki kere bir iki. Bakın yine yirmi dört çıktı. Bu şekilde bunu da görmüş olduk. sekizinci soruya bakalım. Barış dört saatte bir şurup içmektedir. Buna göre günde kaç defa şurup içer? Şimdi her dört saatte bir defa şurup içiyor. Peki bir günde kaç saat var? yirmi dört saat var. Bunu hatırladık. O zaman yirmi dördü dörde bölme yapacağız. Hemen bölelim. Çünkü dört saatte bir içecek şurubunu. yirmi dördü dörde nasıl bölüyorduk? Dörder dörder sayacağız. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Bakın altı defa saydım. O zaman buraya altı yazacağım. altı kere dört yirmi dört oldu değil mi? Çıkarma bölümünde yapacağız bölme işlemini tabii ki. Demek ki altı defa şurup içiyormuş Barış. dört saatte bir içtiğinde bu şekilde oldu. Dokuzuncu sorumuz. Yarın günlerden pazartesi ise dün hangi gündü? Şimdi pazartesi ne zaman? Yarın. Şuraya yazalım. Bir dakika, onu bir önce buraya yerine bir koyalım. Bu yarın. Burası yarın. Peki bugün? Bu yarın olduğuna göre bugün o zaman pazar. Bizim şu anda içinde bulunduğumuz gün mesela. Bugün. Peki bize nereyi soruyor? Hangi zamanı soruyor? Dün diyor. Dün bugünden önceki gün oluyordu. Yani cumartesi oluyor. O zaman cevabımız cumartesi. Çünkü dün olduğunda cumartesi diyoruz. Pazar günden önceki gün. Ve cevap cumartesi olacak. onuncu soruya bakalım. İstanbul'dan Sakarya'ya saat on altı otuzda hareket eden otobüs on dokuz otuzda Sakarya'ya varmıştır. Otobüs yolculuğu kaç saat sürmüştür? Şimdi ne zaman vardı? on dokuz otuzda. Bunu bir yazalım bakalım. Sonra ne zaman yola çıkmıştı? on altı otuzda. Evet. Şöyle yazalım onu da. Ve çıkaralım bakalım yolculuk ne kadar sürmüş. Yine dakikalardan dakikaları çıkaracağız önce. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Tamam. dokuzdan altı çıktı üç, birden bir çıktı sıfır. Bakın üç sıfır sıfır. Yani yolculuk üç saat sürmüş. Bu şekilde cevabı yapmış olduk. on bir.
Okulların kapanmasına bir ay, bir hafta, beş gün vardı. Okulların kapanmasına kaç gün kalmıştır? Şimdi bir ay otuz gün yazıyoruz. E, öğretmenim bazı aylar var otuz bir gün sürüyor, işte e, Mart ayı, Nisan ayı otuz gün sürüyor, işte Şubat ayı. Sevgili öğrenciler, böyle sorularda bir ay dediğinde matematikte bir ayı otuz gün olarak kabul edeceğiz. Bir hafta yedi gün yazalım. Bir de beş gün var. Bunu da yazalım ve toplayalım bakalım. yedi, beş daha on iki, elde var bir, verdim üç, bir daha dört. Demek ki okulların kapanmasına kırk iki gün kalmış. Cevabı da çünkü kaç gün kaldı diyordu. Bu şekilde yapmış olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.